Selamünaleyküm arkadaşlar. Mart ayında, geçen yıl Mart ayında yapmış olduğum limon çelikleri. Sadece dere kumu kullanmıştım arkadaşlar. Başka hiçbir katkı maddesi yok. Hormon yok. Gübre yok arkadaşlar. Sökümlerini gerçekleştiriyorum şu an. Tüpleri almam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Kökleri gayet güzel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hiçbir hormon kullanmadım arkadaşlar bunlarda. Böyle söküp arkadaşlar toprağa almamız gerekiyor. Arkadaşlar kumda yapılınca köklerine de fazla zarar gelmiyor. Şimdi videoyu burada durdurmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Sökümleri gerçekleştirdim arkadaşlar. 50 tane de 4 tane de kök oluşmamış. Diğerlerinde hepsinde kök oluşmuş. Allah'a şükür. Şimdi şöyle keselere alma işlemini gerçekleştireceğim. Şöyle altına arkadaşlar, kesenin altına biraz toprak koyuyorum.
Üzerine biraz yanmış hayvan gübresi. Çuvalda bunları bir sene beklettik gübreyi. Hayvan gübresi koyduktan sonra arkadaşlar üzerine tekrar bir toprak atıyorum. Direkt kökler yine gübreye gitmesin diye. Şöyle bir silkeliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kökleri mükemmel. Keseler biraz küçük kalıyor ama mecbur koyacağım. Şöyle arkadaşlar koyup kamerayı tutacak birisini bulamadım. Köklerini güzel sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Toprağımızdan biraz daha alalım. Arkadaşlar bu toprağı da özel ormanlardan gidip alıyorum. Ağaç altlarından. Yapraklar çürüyor. Güzel yumuşak gübre görevi görüyor. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra can suyu veriyoruz tabii ki. Şöyle bunlar diğer yaptıklarım, bunları da yeni yaptım hepsini. Tüpleri aldım. Bu şekilde tüpleme olayını gerçekleştirip can suyunu veriyoruz. Ve büyümelerini bekliyoruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de dere kumunda çok rahat limon köklendirebilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.